Güven Sürücü Kursu yetkilisi Mehmet Arslan kameralarımıza sürücü adaylarına ilişkin bilgilendirici açıklamalarda bulundu ve stajyerlik dönemi hakkında bilgiler verdi.
Mehmet Bey merhabalar.
Merhabalar.
Sürücü kurslarında yeni düzenlemeler hakkında bir bilgi alabilir miyiz sizlerden?
Yeni düzenleme derken şimdi stajyerlikle ilgili biliyorsun kanun çıktı. Biz Milli Eğitim'e bağlı olduğumuz için Milli Eğitim'in yönetmenliğine göre hareket ediyoruz. Stajyerlikle ilgili bir çalışma var. Büyük bir ihtimal yılbaşından sonra geleceğini tahmin ediyoruz. Yani mevzuatlar daha belli değil. Yani kurallar nasıl olacak, nasıl edilecek belli değil ama 2 yıl gibi ehliyetler artık stajyer ehliyet statüsünde olacak bilgisi bizde var şu an.
Yani
Teferruatlar Milli Eğitim yönetmeliğe koyduğu zaman tekrar yine bilgi veririz.
bundan sonra 2 yıl boyunca stajyer ehliyet statüsü altında.
Yani yılbaşından sonra öyle gözüküyor.
Peki yılbaşında hani geç, çünkü 2014'te geçecekti bu biliyorsunuz ki yasaya 2015'e aktarıldı.
Evet.
Peki 2015'ten 2016'ya aktarılma gibi bir şey var mı? Herhangi bir.
Yani sonuç itibariyle Milli Eğitim'in takdirinde olan bir şey. Yani ama tahmin etmiyorum. Yani yılbaşından sonra geçer diye düşünüyoruz.
Peki Mehmet Bey, mahalle işlerinde verilen eğitimler hakkında ilgili şikayetlerimiz var da bu konu hakkında ne söylemek istiyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz mahalle içinde verilen eğitimler hakkında?
Sonuç itibariyle biliyorsun biz Milli Eğitim'e bağlı bir kurumuz. İlçe Trafik Komisyonu'nun aldığı karar doğrultusunda İl Trafik Komisyonu'na gidiyor bu karar. İl Trafik Komisyonu'nun aldığı karar doğrultusunda bize nereye gösterirse biz orada eğitim yapıyoruz. Sonuç itibariyle mahalle içerisinde de eğitim noktasından o mahallelerden tabii ki şikayet oluyor ama sonuç itibariyle bu insanlar ehliyetini aldığı gün akan trafikte olacaklar. Yani bir yerde bir şekilde çalışmak zorundalar. Yani sonuç itibariyle orası olmasa başka bir mahallede çalışacak bunlar.
Ya bir şehir merkezinde çalışmak zorundalar bundan sonra.
Evet, yani evet.
Peki şunu merak ediyorum ben. Avrupa standartlarını Türkiye çapında, çünkü her 6 ayda bir her sene ehliyetler hakkında, işte sürücü kursları hakkında işte yeni düzenlemeler getiriliyor. Peki Avrupa standartlarını bu Türkiye yakalayabilecekler mi? Hani bizim sürücülerimiz de Avrupa standartlarındaki sürücüler gibi bu düzeyde olacaklar mı?
Şimdi Türkiye son 10-12 yılda biliyorsun ciddi manada bir ivme kazandı. Hem hayat standartı noktasında, hem gelir seviyesi noktasında, hem eğitim noktasında. Umut ediyorum ki kısa bir sürede bu standartlar yakalanacak. Yani bunun içerisinde ehliyet de var. İnşallah o düzeye geliriz. Bir sürücü kursu sahibi ve işletmecisi olarak. Sonuçta hepimizin çoluğu var, çocuğu var. Hepimizin ailesi var. Hepimiz akan trafikteyiz. Gerçekten bilinçli, iyi eğitim almış kursiyerlerin trafiğe çıkmasını biz canı gönülden arzu ediyoruz. Bunu da destekliyoruz. İnşallah bu standartlar gelir.
İnşallah. Verdiğiniz açıklamalardan dolayı çok teşekkür ederiz.